Merhaba arkadaşlar, bugün bir görev için yine tekrar birlikteyiz. Arkadaşlar e, aldığımız Anka emirleri e, görev var. yirmi beş seviyede açılıyor. E, tıkladığımız zaman bize Richard'a gitmemizi söylüyor. E, Richard'dan e, ödül, kendisi ödül ajanı olduğu için e, görevler alabiliyoruz. Mesela e, burada her türlü şey var. Level'e göre tabii ki. Mesela e, ruh yiyici ödülü otuz beş kırk dört level arası falan. E, ben şu an yirmi altı level olduğum için e, demir, demir çene e, piyadesi ödülü görevini aldım. E, bu e, kağıtları yani görev e, kılavuzlarını e, parayla alıyoruz arkadaşlar. E, mesela ben şeyi aldım. E, Demir, e, Demir Çene Piyadesi ödülü kitabını aldım. E, açtığım zaman bana böyle bir görev geldi. Arkadaşlar e, neymiş? Birinci günün en yüksek sırası on beş diyor. E, bu görevde şey alacakmışız. dört bin iki yüz yetmiş beş tecrübe alacakmışız. Demir Çene Piyadesi e, ismi yeşil olarak belirlendiği için tıkladığımız zaman bize otomatik bir rota çizecektir. Tıklayalım arkadaşlar. E, bizi ışınlanma taşına götürüyor. E, bu da bizi başka bir yere, e, başka bir map'e ışınlayacağı anlamına geliyor. Bakalım arkadaşlar. Gidelim ve görelim. Kusura bakmayın arkadaşlar, oyun dondu. Evet arkadaşlar, geldik. Şeyden inelim. on sekiz tane öldürmemiz gerekiyormuş arkadaşlar. Zaten ee, bak görüyorsunuz, yırtıcı demir çene, kibirli, demir çene, demir çene. Arkadaşlar isminde demir çene geçenlerin hepsini öldürebilirsiniz. Hiç fark etmez. Yeni göreve sayacaktır. Ben başlıyorum. Ee, şu an videoyu durduruyorum arkadaşlar. Bitmesine yakın on yediye ulaştığında devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, şu an on yediye ulaştık. Bir tane daha öldürmemiz gerekiyor. Tıkladım ve dalıyorum. Ve evet arkadaşlar, görev otomatik olarak bitti. Ee, neye geldi? dört bin iki yüz yetmiş beş tecrübe geldi. Ve bitti arkadaşlar. Bu görev bu kadar. Başka bir görevde görüşmek üzere.